Hoş geldin kuzum.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Yeşim nerede?
Geldiğinden beri odasından çıkmıyor. Süreyya Bey de tutturdu bu kız nerede diye. Vallahi nasıl idare edeceğimi şaşırdım.
Fısıldama, fısıldama. Anlamayacak kadar bunamadım. Yeşim odasına kapandığına göre yine ayrıldılar bunlar, değil mi?
Ay dedenden de bir şey saklanmıyor vallahi.
Önemli bir şey değil dede ya. Her zamanki şeyler. Ben bir çıkıp bakayım şuna.
Sen de artık gelinliğinle evlenirsin Yeşim dedi. Gelinliğinle evlenirsin dedi. Ne? Ben gelinliğimi? Evet, sevgili. Abi! Bak ben o strapless gelinliği giyeceğim işte.
Of abicim ya. Saçma sapan bir gelinlik. Niye inat ediyorsun? Ya anlaşırsınız bir şekil. Tamam. Hem bir gelinlik için yüzük atılır mı?
Atılır tabii. Çok da güzel atılır. Hem hepsini atmadım ki. Bak diğeri burada hala.
E bir tanesi hala duruyorsa siz tamamen ayrılmadınız yani. Az ayrıldınız.
Aa, Defne de aynen böyle söyledi. Ya. Bak siz ne güzel anlaşıyorsunuz işte. Birbirinizden habersiz aynı tepkileri veriyorsunuz. Bir de bize bak. Adam beni anlamıyor, anlamıyor. Taktı mı takıyor. Neymiş efendim? O gelinlikle insan içine çıkılır mıymış? O gelinliği giyersen benimle evlenmezmiş. Ya o gelinlik benim hayalim ya.
Yeşim. Bunların böyle olacağını zaten biliyorduk değil mi? Siz çok farklı iki insansınız. Ama bu yola bunları bilerek giriştiniz. Bunlarla savaşacağız dediniz. Ne olursa olsun ayrılmayacağız dediniz.
Ki öyle dedik değil mi?
Dediniz abicim.
Şimdi sen sinirle bunları söylüyorsun ama yarın oturursunuz, bir ortak yol bulursunuz.
Ben ortak yol falan bulmam. Bulmam. O gelecek, sen bu gelinliği giyebilirsin, ben karışmam diyecek, benden özür dileyecek. Ben ancak öyle ortak yol bulurum.
O nasıl ortak yol oluyor?
Bana ne? Ortak yol işte. Benim ortak yolum. Hı. Hı. Ay ben Çınar'sız yapamam ki ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.